Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde son konuşmacı Hatay Milletvekili Sayın Necmettin Çalışkan. Süreniz 5 dakika Sayın Çalışkan, buyurun.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, kültür varlıklarına aktarımla ilgili bir madde söz konusu. Tabii burada şu soruyu sormadan edemiyoruz. Acaba bugün vergi toplayalım, kültür varlıklarına kaynak aktaralım deniyor da bugüne kadar mevcut kültür varlıklarına neler yapıldı? Özellikle Hatay'da Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz için çok önemli bir kültürel miras olan Hatay Devlet Meclis Binası 2 yıl önce restore edilmişti. Bugün maalesef yerle bir. Yine Hatay'da çok önemli tarihi kültürel miraslarımızdan birisi olan Habibi Neccar Camisi, Ahmet Kuseyri Hazretlerinin türbesi, Beyazıt Bestami Hazretlerinin türbeleri var. Bunlara ilişkin bugüne kadar hiçbir şekilde sahip çıkılmadı. Onun için de bugün burada bu konunun öyle zannediyorum ki burada kaynak aktaralım, para bulalım değil, mesele bunu nasıl yapılacağı sorusuna verilen cevaptır. Şimdi bildiğiniz gibi kültürümüzde önemli bir misal vardır. Beşi bir yerde denir. Düğünlerde, güzel günlerde kullanılan beşi bir yerde. AK Parti öyle zannediyorum ki beşi bir yerde yanlış yorumluyor. Bunların beşi bir yerdesi şu. Birincisi kaynak açısından beşi bir yerde demek, eline geçen her fırsatta zam yap. Beşi bir yerden ikincisi vergi artır. Üçüncüsü sürekli borçlan. Dördüncüsü bunların hiçbiri olmazsa karşılıksız para bas. Beşinci olarak da milli değerleri özelleştirme adı altında sat. Bunların beşi bir yerde de anladıkları bu. Tabi burada restorasyonda beşi bir yerdenin bir başka yönü de beşli çete diye kültürümüze dil kurumunun katacağı yeni bir kavram çıktı. Bunu da takdirlerinize arz ediyorum. Burada özellikle restorasyon kültür varlıklarına sahip çıkma açısından bunu nasıl yapılacak? Kimler yapacak? Bununla ilgilenen akademisyenlere, bilim insanlarına siz değer vermezseniz, onları açlığa mahkum ederseniz, TÜİK rakamlarıyla oynayıp nasıl daha az zam veririz derseniz, buradan yapacağınız iş sadece bütçeyi elde edelim, istediğimiz gibi harcayalım manası ortaya çıkar. Tabii burada arz etmek istediğim bir başka husus şu, Hatay ve diğer deprem bölgeleri dünya mirası açısından önemli yerler. Urfa'sı, Adıyaman'ı, Malatya'sı, Maraş'ı, Hatay'ı. Hatay değerli milletvekilleri belki de dünyada eşine ender rastlanacak birikime sahip bir il. Hatay'da turizmin her yönü var. Hatay'da tarih turizmi var. Hatay'da kültür turizmi var. Hatay'da inanç turizmi var. Hatay'da yayla turizmi var. Hatay'da orman turizmi var. Ama bunların hiçbiri gündeme gelmeyip buna sadece nasıl bütçe oluştururuz ve sonrasında bunu nasıl harcarız zannediyorum o planlanıyor. Burada yine Hatay gibi çok önemli tarihi turizm şehrinde, kültür şehrinde halen bu değerli yerlere ulaşım sağlanamıyor. Halen çok 20 yılı aşkın bir süreden beri Samandağ çevre yolu bitirilemedi. Halen Narlıca Altınözü arasında bulunan Küncülü Boğaz'da her yıl birkaç ölümlü kaza olmasına rağmen 6-7 kilometrelik yol hiçbir şekilde bitmedi, bitirilmedi, hesapta planda da yok. Yine ülkemizin Çanakkale Boğazı gibi önemli ikinci boğazı Belen Geçidi, Türkiye'yi Orta Doğu'ya bağlayan binlerce günlük aracın geçtiği yaz ve kış, gece gündüz ağır araçlar, küçük araçlar, binlerce aracı mahsur kaldığı o yola maalesef hiçbir çözüm üretilmiyor. Ama ne yapıyorlar? Arsuz yoluna, dağın etrafına bir yol yapılıyor. Bu yolda tamamlanmadan yarı yolda Kaleköy'ünde bırakılıyor. Depremle beraber zaten şimdiye kadar kullanılmayan yol şimdi de kullanılmıyor. Onun için değerli milletvekiller, burada arz etmeye çalıştığım husus, burada bütçe oluşturmaktan ziyade
Bağlayalım lütfen.
Eyvallah. Burada bütçe oluşturmaktan önce neyin nasıl yapılacağının ortaya konması, burada iyi niyetin beyan edilmesi ve her şeyden önce binlerce gözyaşının olduğu o deprem bölgesine farklı bir gözle yaklaşılarak burada bütçeden ziyade biz bu insanlara nasıl yardım yaparız, bunun öncelenmesi gerekir. Bugün kültürel mirastan bahsederken kepçelerle, dozerlerle o kültürel miraslar temizlenirken hangi hangi kültürel varlıklara sahip çıkılacağından bahsediliyor. Bunları anlamak mümkün değil. Son olarak Hatay Milletvekili olarak şunu da arz etmek isterim ki Kur'an-ı Kerim'de bildiğiniz gibi Maide suresinin 8. ayetinde buyurulur ki bir
Bağlayın. Teşekkür ederim.